Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Neydi bunun ismi? Göz yanıltmaları göreceğiz. Tabletimize indirdik. Evet. Şimdi
Hiç daha çalınır.
hangisini açsak? Arkadaşlar en baştan en sona bence gidelim biz. Arkadaşlar en en uçtaki noktaya bakıyoruz. Ben bak bakın diyene kadar bakıyoruz. Bırakın diyene kadar bakıyoruz.
Uyudum.
Ay, ay gözüm. <laughs> Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar göz bile kırpmıyoruz.
Ben kırptım ama.
Bir şey olmaz, devam et. Bir iki kereden bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar başka bir yere bakıyoruz. Aa!
Aa, baba yukarı çıkıyor.
<laughs> Tamam. Şimdi
Oh, sonunda gitti ya.
ay. Arkadaşlar reklam. Kusura bakmayın. Şimdi buna geçiyoruz. Arkadaşlar en ortaya bakıyoruz. Tamam mı?
Şu en küçük şey mi?
Hmm. Ay ne kadar garip.
Evet.
Arkadaşlar şimdi başka bir yere bakıyoruz. Vay.
Ama
Gözümde bir şey var.
ben, bende çok bir şey olmadı ama gözüm bile kırpmadı.
Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz.
Vay
Vay.
Oraya, oraya geçtik. Her şey bize yok.
Arkadaşlar bunda bazıları bize doğru, bazıları da içe doğru gidiyor. Ay çok garip geliyor bana.
Evet. Nereye bakayım ki, ortaya mı?
Hı hı. Şimdi başka bir yer. Yok, bunda da fazla bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar bu en garip olana geleceğiz. Yine reklam çıktım. Arkadaşlar özür dileriz. Şimdi arkadaşlar en ortaya bakıyoruz.
Evet, şu beyaz şeye. Arkadaşlar da bakıyor.
Hı hı. Onlar izliyor. <laughs> Bu ne? Başka bir yer. Vay, her yer dönüyor.
Evet.
Bu ne ya? Şimdi arkadaşlar diğer görüntümüze geçiyoruz.
Ama duvar gibi dönüyorsun.
Bu çok garip bir şey. Arkadaşlar en ortaya bakacağız. Bu daha kötü en baştakinden.
Hı. Ama
Başka bir yer. Vay, <laughs> bu ne?
aa, bu ne ya?
Arkadaşlar hep reklam çıkıyor. Çok özür diliyoruz sizden. Şimdi buna geçtik.
Ay, dolap gibi olanı ne zaman açacaksın ki o?
Arkadaşlar ortaya bakıyoruz. Arkadaşlar ortaya bakıyoruz.
Ama gözüm şöyle yapsam bir şey olur mu? Abla gözüm şöyle yap.
Arkadaşlar şimdi başka bir yere bakıyoruz. Vay, tamam bana doğru yaklaşıyor.
Ama bizim gözümüz öyle görüyor.
Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Ortadaki gri noktaya bakıyoruz arkadaşlar.
Gözümüz oradan ayırmıyoruz.
Arkadaşlar sanki atlı karıncada gibi hissedin kendinizi.
Hı? Evet. Şu anda karıncasının ortası.
Başka bir yere bakıyoruz. Vay, her yer hareket ediyor.
Aa, bir şuraya bir şuraya
Üf ya, hep reklam çıkıyor.
bir şöyle bir şöyle bir şöyle bir şöyle oluyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar diğer görüntü.
Dolap gibi olanı.
Şimdi diğer görüntümüze geçiyorum.
Dolap gibi olanı.
Hayır, dolap gibi olana sonra geçeceğiz.
Ortaya bakıyorum.
Evet arkadaşlar, ortaya bazıları dışa doğru, bazıları da içe doğru dönüyor. Bundan dolayı gözümüz birazcık şey olabilir arkadaşlar.
Şu minnacık noktaya bakıyorum.
En uçtaki, buradaki,
Hı hı. Ben iki tane gözümü kırptım. O kadarcıktan bir şey olmaz ama.
başka bir yer. Oo, tamam, bana doğru yaklaşıyor.
O. He. Ama gerçekte öyle olmuyor. Bizim gözümüz öyle doğru.
Evet, şimdi Elif hangisi tavan gibi? İşte dolap gibi.
Şu.
Bu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar ama ben şu an başka bir şey açmak zorundayım. Ona şimdi geçeceğiz.
Bundan
Arkadaşlar en aşağıdakine bakıyoruz.
hı. Beyaz siyah. Keşke sarıyla kırmızı olsaydı Galatasaray.
Arkadaşlar bu arada biz bugün slime aldık dışarıdan.
Evet. Oynadık.
Şimdi başka bir yere bakıyoruz.
Aa!
Çok garip değil mi arkadaşlar?
Her yer dön.
Siz de öyle gördünüz. Diğer görüntümüze geçiyorum.
Ama dolap gibi olur.
Dur şimdi dolap gibi olana geleceğiz. Oo, bu ne?
Bundan, bundan sonra mı dolap gibi olur?
Hı hı. Ondan sonra dolap gibi olan.
Ama onlar daha kötü nokta şey var.
Hmm, <laughs> çok fena.
Ya da nokta nokta şeyi aç.
Arkadaşlar nereye bakarsanız o, o yer hareket ediyor. Vay!
Oh.
Yukarı bak, yukarı.
Şimdi arkadaşlar dolap gibi olan dediği Elif Su'nunki bu.
Hey abla göremedim. Sadece siyah noktaya bak.
Hayır, gri noktaya bakıyoruz arkadaşlar.
Siyah, siyahla griyi karıştırıyorum ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz altta azıcık böyle kahverengileşme oluyor.
Ben, ben, ben göremiyorum.
Şimdi başka bir yer. Vay.
Hadi şimdi noktalar.
Hayır, Elif Su sırayla gidiyoruz. Şimdi buna geldik. Oo.
Sonra ayağı kıvırcık.
Çok güzel. Arkadaşlar ortadaki gri noktaya, gri noktaya bakıyoruz.
Sonra sonra ayağı kıvırcık olacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar gri noktaya bakalım. Gri nokta. Gri, gri, gri. Oo, şimdi başka bir yer. Vay. Yeni görüntümüze geçiyoruz. Vay. Ortadaki gri nokta arkadaşlar. Bazılarına böyle gri nokta var. Dikkat edelim. Hmm.
Sanki
Başka bir yere bakıyoruz.
vay.
Aynen her yer açıldı. Çok güzel.
O, ama ama açılmıyor.
Şimdi durdu. Hmm. Oo, bu çok garip.
Evet. Ortaya bakıyorum.
Şöyle çevirelim.
Evet. Öyle çevir. Bence daha güzel olur.
Şimdi arkadaşlar başka bir yere bakıyoruz. Yok, bunda fazla bir şey olmadı bize. Çünkü biz bayağı tablet çevirdik, gözümüze bir şey oldu. Arkadaşlar bu da az öncekinin aynısı ama yuvarlak olanı.
Hı?
Aynısı ama yuvarlak bence.
Hı hı. Ovalin yuvarlağı.
Hı hı. Bunun bir de böyle şeylisi vardı. E, e, o şey şeklindesi vardı. Baklava şeklindesi. Bakalım. O bu, bu ne?
Ama çok fazla şey oluyor ya.
Garip.
Reklam çıktı.
Bu sefer <laughs> az öncekilerden farklı çıktı. Yine reklam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Mobilden kap şey kapandı. Hangisindeydik? Biz bunda değil mi?
Evet.
Oo, çok garip.
A- ama ben nereye bakacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar <laughs> bu ekranın yani şeyin neresine bakarsanız orası hareket ediyor gibi gözüküyor.
Ben duvara bakacağım.
Şimdi vay, bırakalım.
Ama duvara bakınca çok şey olmuyor ya.
Hmm, duvara bakınca fazla bir şey olmuyor ama tamam olur. Evet.
Şimdi şundayız galiba. Arkadaşlar gri noktaya bakıyoruz.
Ama ben şurada
Sanki o siyahlar birazcık kahverengileşiyor gibi geldi bana.
sanki aşağı düşüyorum orada.
Aynen ya. Nereye bakarsanız orası hareket ediyor. Yani ekran neresine bakarsanız orası hareket ediyor. Bana öyle geldi.
Bana da.
Başka bir yere bakıyoruz. Böyle her şey e, sağ tarafa gidiyor.
Evet, şurası sağ taraf.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bunu gri nok gri noktaya bakıyoruz arkadaşlar.
Ben neden
En ortadaki.
o siyah noktalara bakmıyorum.
Görüyorsunuz bazı noktalar böyle,
Ama bunda çok fena şey oluyor ya.
bazı noktalar kahverengileşiyor arkadaşlar.
Ama gri noktayı göremiyorum ki.
Bak şurada. Başka bir yere bakalım. Ay, her yer dönüyor.
Evet bunda.
Yavaşça.
Evet.
Yavaşça dönüyor.
Ama sen yokken bunda çok fena oldu.
Şimdi arkadaşlar bundayız.
Uuu, gri nokta.
Arkadaşlar bu en fenalardan birisi. En ortadakine bakıyoruz. Gri noktaya.
Ay. Ama sanki tekerlek.
Aynen ya. Bir sürü tekerlek iç içe geçmiş gibi geldi bana.
Hı hı. Ortadaki de
Başka bir yere bakıyoruz. Vay, her yer böyle dalgalanıyor.
aa. Hı hı.
Şimdi yeni görüntüye geçelim.
Anne deniz gibi.
Yani son, son görüntü bu. Bu.
Ay Allah. Bunda çok
Arkadaşlar yukarı çıktıkça sanki buradan çıkıyormuş gibi hissediyoruz.
Allah bunda çok fena şey oluyor.
Aynen.
Benim bunda ödüm kopuyor.
Başka bir yere bakıyoruz. Tavan bana düşüyor.
Evet. Ay kapat.
Arkadaşlar.
Ben bakayım, kapattım mı?
Hmm.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Şimdi
Of, çok sıcak ya.
arkadaşlar
Arkadaşlar ben hastayım bu arada.
Elif sence en garibi hangisiydi? En garibini tekrar seçelim. Bence en garibi buydu. Arkadaşlar bence en garibi buydu. Bana öyle geldi.
Bence en garip e, dikdörtgen.
Arkadaşlar sizin görüntünüzde sallanıyor mu bu? <laughs> Şimdi arkadaşlar bugünlük bizden bu kadardı.
Sallanıyor mu? Sallan Sallanıyor mu?
Bilmem. Bugünlük bizden bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve